Küçük bir ada ülkesi olan Singapur nasıl oldu da Asya'nın en zengin ülkelerinden biri haline geldi? Singapur bir zamanlar sadece kolonyal ticaret limanı iken bugün dünyanın en gelişmiş finans merkezlerinden biri haline geldi. Ancak bunun arkasında öyle anlık bir yükselme falan yok. Verdikleri doğru kararlar Singapur'u bugün konuşmamızın nedenlerinden biri. Aslında her şey bin dokuz yüz altmış beş yılında başlamıştı. Singapur bin dokuz yüz altmış beşte bağımsızlığını kazandığında ilk başbakan Lee Kuan Yew ve diğer kurucu liderler ülkenin ekonomik sorunlarla karşı karşıya olduğunu fark ettiler. Doğal kaynakları olmayan küçük bir ada ülkesi ekonomik kalkınma için üretim sanayisini geliştirmek zorundaydı. Singapur'un stratejik konumu Malakka Boğazı, Hint Okyanusu ve Güney Çin Denizi'ne erişimi sayesinde büyük bir avantaj sağladı. İş gücünü yoğun sanayilere vererek yüksek işsizliği azaltmayı hedeflediler. Ancak Lee Kuan üretimi sadece daha gelişmiş bir ekonomiye geçişin bir basamağı olarak görüyordu. Temel olarak sağlam finansal ve hukuki sistem, istikrarlı ve büyük ölçüde temiz bir hükümet ve verimli toplu taşıma sistemini kurdular. Lee Kuan bin dokuz yüz seksenlerde Singapur'un en büyük servet kaynağı olan finans sektörünün temellerini atmaya başlamıştı. Amerika ve İngiltere gibi ülkelerin izinden giderek finansal hizmet sektörünü daha hafif düzenlemelerle serbestleştirdiler. Bu yaklaşımın mirası da bugün açıkça görülmekte. Singapur'da dört bin iki yüz tane çok uluslu şirketin bölgesel merkezi bulunuyor. Düşük vergi oranları da bunda büyük rol oynuyor desek yanılmış olmayız. Singapur'un kurumsal vergi oranı sadece yüzde on yedi ve bazı faaliyetler için yüzde on üç buçuk veya daha düşük olabiliyor. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Fark ettiyseniz Dubai'yi anlattığım videoda da benzer şeyler söylemiştim. Düşük vergi sistemi ve küçük faizler ülkenin büyümesini sağlıyor. Belki de bugün Türkiye'nin böyle bir ekonomiye sahip olmasının ana sebeplerinden biri de Türkiye'de uygulanan çok yüksek faiz ve vergilerdir. Neyse, konumuza dönelim. Singapur'un konumu kendisini destinasyon haline getirmesi gerektiği anlamına geliyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde başlatılan iddialı ıslah projeleri yıllar içinde ofisler ve apartman binalarıyla doldu. Aynı zamanda eğlence merkezlerinde inşa edildi ve şehrin silüeti tamamıyla değişmeye başlamıştı. Formula bir gece yarışı gibi etkinlikler ve gazinolar stratejinin bir parçasıydı. Ancak tabii ki her şey günlük gülistanlık değildi. Lee Kuan yönetimi altında hükümeti eleştirmek insanlar için korkutucu bir şeydi. Çok sıkı bir yönetimle sürekli gelişme içerisinde olan Singapur'da başkanı veya devlet yönetimini eleştirmek, yaptıklarını beğenmemenin cezası ömür boyu hapise kadar gidebiliyordu.
Günler geçtikçe ve yönetim değiştikçe bu katı kuralların yerini daha yumuşak kurallara bırakacak ve Singapur dünyanın konuştuğu örnek bir ülke haline alacaktı. Nitekim bugün Singapur'un yeni başbakanı Lawrence Wong halkın değişen taleplerine daha uyarlı bir yönetim tarzıyla tanınıyor. Yani hiçbir şey eskisi gibi değil. Yeni bir anlayış biçimiyle dünyada örnek ülkeler arasına giren Singapur'da genellikle eğlence ve iş sektörü aktif. Singapur'da sokak lezzetleri elbette var ama bir Hindistan gibi yaygın değil. Genellikle zengin kısma hitap edilen bu ülkede Michelin'in yıldızını hak etmiş restoranlar bulunuyor. Yoksul veya orta kesim değil de biraz daha varlıklı insanlara hitap etmeyi kendilerine temel almışlar. Yöneticilerin mantığı paraya yakın olan insanlarla olursanız paraya da yakın olursunuz gibiydi. Aslında haklıydılar. Singapur farklılıklar ülkesi olarak da biliniyor. Öyle ki Singapur günümüzde dört resmi dile sahip çok nadir ülkelerden biri. Singapur dili dendiğinde aralarında Çince, İngilizce, Malayca ve Tamilce dillerinin konuşulduğu bir ülke aklınıza gelmelidir. Singapur'da eğitim ve iş sektörünün resmi dili ise İngilizcedir. Yaygın olarak İngilizce konuşulan ülkede yerel halkın konuştuğu İngilizce diline Singlish denir. Singapurlular İngilizce konuşma diline özgü kelimeleri benzersiz kılan takılar ekleyerek Singlish aksanıyla konuşurlar. Singapur hakkında ilginç bilgiler denince herkesin aklına ilk olarak yasak gelecektir. Aslında bazıları için yasak değil de toplum olarak yaşamanın getirdiği kurallar diyebiliriz bunlara. Zira ülkede sakız çiğnemekten çöp atmaya, asansöre işemekten çıplaklığa, yere tükürmekten sokakta su dışında bir içecek içilmesine, gece yarısından sonra duş alınmasına, arabaları kirli bırakmaya ve uyuşturucu kullanmaktan pornografiye kadar çok bilinen Singapur yasakları ve uygulanan cezaları vardır. Yasaklar ülkesi Singapur'da yere çöp atmanın bin dolara, yere tükürmenin beş bin dolara kadar, eşcinsel ilişki yaşamanın ki eşcinsel evlilik de yasak iki yıla kadar cezası vardır. Ülkedeki asansörler idrar kokusunu algılayan sensörlere sahiptir ve böyle bir durumda polis gelene kadar kapıları kilitler. Bundan daha sıra dışı ilginç bilgiler bulabileceğiniz başka bir ülke yok gibi görünüyor. Singapur hakkında ilginç bilgiler arasında bir diğeri de dışarıdan bakıldığında yüksek ve modern binaları ile bir beton yığını olarak görülen ülke topraklarının neredeyse yarısı bitki örtüsüyle kaplı olduğudur. Yeşillik şehrin hemen hemen her yerine yansımıştır. Ağaçlar ve bitkiler ısı azalmasına yardımcı olduğu için Singapurlular kentsel tasarımlarına daha sağlıklı ve temiz bir çevreyi karşılayacak doğadan yardım alırlar. Öyle ki Singapur'a geldiğinizde çoğu bina ve gökdelenin teras ve çatılarında ağaçlarla, bitkilerle kaplı olduğunu görerek şaşkınlığa uğrayabilirsiniz.
Singapur'un adı Sanskritçe aslan anlamına gelen Simha veya Singha terimlerinden elde edilmiştir ve ülkenin de ulusal sembolü aslandır. Bugün Lion City olarak geçen Singapur hakkında bilgi vereceğimiz en ilginç gerçekler arasında ise ülkede aslanlara ait hiçbir kaydın bulunmamasıdır. Bunun yanında kaplanlara ait belgelere rastlandığı da doğrudur. Günümüzde Merlion olarak bilinen yarı aslan yarı balık figürü Singapur'un sembolüdür. Bu efsanevi yaratık için her yıl Eylül ayında bir festival düzenlenir. Singapur hakkında ilginç bilgiler arasında ülkenin Vatikan ve Monaco'nun olduğu dünyada hayatta kalan üç şehir devletinden biri olduğunu söylemekte fayda var. Aynı zamanda altı yüz seksen üç kilometre kare ile dünyanın en küçük ülkeleri arasında yirminci sıradadır. Monaco'dan sonra dünyanın en yoğun nüfuslu ikinci ülkesi Singapur, Amerika'dan tam on beş bin kat daha küçüktür. Singapur dünyanın en hızlı yayalarıyla ünlüdür. British Calling tarafından yapılan bir araştırmaya göre Singapurlular ortalama olarak bir saat içerisinde yaklaşık altı kilometre yürüyüş yapabilirler. Hüseyin Bolt'tan bile daha hızlı olduklarını söyleyebiliriz. Dünyanın ilk gece safarisini yapabileceğiniz hayvanat bahçesi bin dokuz yüz doksan dört yılında Singapur devlerinde açıldığını biliyor muydunuz? Yapımı tam yedi yıl süren hayvanat bahçesi için altmış iki buçuk milyon dolar harcanmıştır. yüz otuz türden iki bin beş yüz hayvana ev sahipliği yapan cazibe ormanı yok olma tehdidi altındaki türlere ve güçlü biyolojik çeşitliliğe sahiptir. Çadırda rahat bir gece, vahşi gecenin ortasında akşam yemeği, turlar ve yağmur ormanlarının büyüleyici deneyimiyle Singapur ülkesinde gece safarisi büyük bir ilgi çekiyor. Şimdi daha önce çok duyulmayan Singapur hakkında en ilginç bilgileri anlatacağım. Singapur ülkesinde günde sekiz saatten fazla çalışmak veya yirmi dakikadan fazla trafikte olmamak hükümet desteğiyle sağlanmaktadır. Vanda Miss Joaquim olarak bilinen orkide çiçeği Singapur'un ulusal sembolüdür. Singapur'da üzerinde bana sarıl yazan Coca-Cola makinesini kucaklayıp sarıldığınızda size bedava kola sunan otomat vardır. Singapur'da eğitim alacaklar için makinenin National University Singapore'da yer aldığını söyleyebiliriz. Bir mimari şaheser görmek istiyorsanız sizi Marina Bay Sands Oteli'nin elli yedinci katında yer alan gemi şeklindeki teras Sky Park'a götürebilirim. Terasında yer alan sonsuzluk havuzu görülmeye değer. Dünya mutfaklarının her çeşidini bulabileceğiniz ülkede halkın çoğunluğu dışarıdan yemek yer. Her bütçeye uygun Singapur yemekleri bulabileceğiniz ülkede fiyat ve hijyen kontrolü bizzat hükümet tarafından sağlanmaktadır. Singapur ülkesinde sahip olacağınız araç sayısı sınırlıdır. Çevre bilincini arttırmak amacıyla her ailenin bir arabaya sahip olabileceği ülkede ev fiyatları ile neredeyse eşdeğer olan araba fiyatları oldukça yüksektir. Singapur hakkında ilginç bilgiler arasında ülkedeki binaların iki yüz seksen metreden yüksek olması yasaktır. Asya ülkeleri arasında yaşam standartlarının en yüksek olanıdır ve ortalama asgari ücret sekiz yüz seksen dolar civarındadır.
Singapur'da fuhuş yasaldır ve resmi verilere göre on binden fazla kadın bu sektörde çalışmakta. Singapur Ulusal Marşı bin Singapur doları banknotlarının arkasında yer alır. Dünyanın en büyük çeşmesi Suntec şehir merkezinde bin dokuz yüz doksan yedi yılında altı milyon dolara inşa edilmiştir. Ülkede herkes bir ev sahibidir ya da devlet tarafından ev almaları için nakit desteği sağlanır. Kirada oturanlar yurt dışı eğitim almak ya da çalışmak için gelenlerdir ve yabancılar Singapur'da ev sahibi olamazlar. Singapur dünyanın en büyük süs balığı ihracatçısıdır. Her yıl yedi Kasım Singapur'da Ulusal Ağaç Dikme Günü'dür. Evet, Singapur gerçekten daha önce duyduğum birçok ülkeden daha farklı ve ilgi çekici. Umarım Singapur'u ve videosunu beğenmişsinizdir. Bu haftalık bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve sizce bu videoda kaç kere Singapur dedim? Sayan olduysa yorumlara yazsın da bakalım. Haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.